You and your cronies.
İç savaşın vahşetini ve geleceğe etkilerini sert, keskin bir dille anlatmayı seçmiş film, saçları kırpılan küçük askerlerin gösterilmesiyle başlıyor. Bununla bir lirizm, melankoli ve kutsalla bağ kurmayı amaçlayan yönetmen, seyirciyi günlük meşgalesinden de uzaklaştırmayı başarmış. Film, Neval'in kendine verdiği sözü adamasındaki ısrarı sonucunda örtülü gerçeklerin yavaş yavaş açığa çıkmasını konu edinir. Neval Marvan, vasiyetinde ikiz çocukları tarafından sözü yerine getirilmezse kimsenin bilmediği bir yerde mezar taşsız bir şekilde gömülmek istediğini bildirir. İkizler vasiyeti okuyan noterden bir ağabeyleri olduğunu ve babalarının yaşadığını öğrenir. Mektupları ulaştırma görevi Jane'ye düşer. Öfkesinin esiri Simon bu mektupların sahiplerini bulup onları teslim etmeye yanaşmasa da bir matematikçi olan Jane, annesinin vasiyetini yerine getirmek adına kendisini bir yapboz parçasının tamamlamak mecburiyetinde hisseder ve hiç bilmediği bir hayatın içine doğru yola koyulur. Gitmeden önce asistanlığını yaptığı profesörü ziyaret eder. Bu esnada sınıf ortasında bir konuşma yaparak asistanını tanıtan profesör, filmin formülünü de vermiş olur. Şu anda bambaşka bir maceraya adım atmak üzeresiniz. Konumuz sizi sürekli çözülmeyen, başka problemlere götüren, çözülmeyen problemler olacak. Çevrenizdekiler daima umutsuz bir şeyin peşinde koştuğunuzu iddia edecek. Uğraştığınız konular aşırı karmaşık olduğu için tutunacak bir dalınız da olmayacak. İşte yalnızlığın vatanı halis matematiğe hoş geldiniz. Filme yolculuklarıyla anlam katan iki kadının birbirine benzerliği de dikkat çekici. Bu durum Lübnan'ın iki yüzüne benzetilebilir. Bir yanda Filistin kamplarında bulunduğu nedeni bilinmeden girişilen bir mücadelenin gerilim bölgesi. Diğer yanda er geç çıplak gerçeklikle yüz yüze gelmek zorunda kalacak profesörlerin, noterlerin, avukatların dünyası. Maalesef geçmişin bugünden hiçbir farkı yok. Her an, her yürek bir yangın yeri. Acılar gittikçe katmerleniyor.
You and your cronies.
Bir kadını annelikten yoksun bırakmak, tecavüz, ataerkil toplumların kadınları mağdur etmek adına kullandığı güçlü bir silahtır.
Neval, İçimdeki Yangın filminin bu şiddet içerikli eğilimlerine maruz kalan kadın karakteridir. Şiddetin insanların hayatını ne denli yıkıma sürüklediğini ve etkilerinin kuşaktan kuşağa katlanarak sürdüğünü bize her anında hatırlatan Neval'in hikayesini izlemeye değer. Filmde gösterilen yapısal şiddet ve kadın karakterler klasikleşmiş anlamların ötesine geçmekte. Bu yönüyle film izleyicilerine toplumsal cinsiyete dayalı şiddeti ve onu çevreleyen sessizliği göstererek belli bir farkındalık düzeyi de yaratmayı amaçlamaktadır. Filmde savaş ve zaman kasıtlı olarak belirsiz bırakılmıştır. İç savaş kurgusal ülkede gösterilmiştir. Buna karşılık Lübnan İç Savaşı'nda yaşanan olaylar ve çatışmalara aşina olan bir halk metaforuna yapılan referanslar fark edilmektedir. Filmde savaş ve zaman kasıtlı olarak belirsiz bırakılmıştır. İç savaş kurgusal bir ülkede gösterilmiştir. Buna karşılık Lübnan İç Savaşı'nda yaşanan olaylara ve çatışmalara aşina olan bir halk metaforuna yapılan referanslar fark, fark edilmektedir. Yine de şehirlerin, kampların ve hapishanelerin isimleri, yapılan değişiklikler hikayeyi kurgusal bir mekana oturtturarak evrensel bir düzleme taşır. Aynı şekilde filmde anlatılan hikayenin karakterleri de kendisiyle aynı problemleri yaşayan birçok insanı temsil eder. Neval gayrimeşru çocuk doğuran tek kadın ya da savaş sırasında suikastçı olan tek kişi değildir. Hapishanelerde işkence gören tek siyasi mahkum da değildir. Aynı zamanda yetimhaneye bırakılan ve işkence, işkenceci olarak yetiştirilen tek çocuk da Nihat değildir. İçimdeki Yangın sadece filmde izleyicilere anlatılan belirli kişi ve olaylardan çok daha geniş bir perspektif sunar ve çok daha geniş bir sorunsalı ele alır. Yönetmen izleyicilerin insana ve kadınlara yönelik şiddete ve bu evrensel sorunlara daha detaylı bir şekilde bakmasını sağlar. İzleyiciler filmin kurgusal çerçevesi içerisinde bile gerçekçi bir şiddet tasviri ve onun başlattığı olaylar dizisini görmektedir. Hatta film izleyicilerin geçmişte ve şimdiki zamanda çeşitli karakterlerin tanık olduğu acıların azalmadığını veya körelmediğini, şiddetin insanların yaşamı üzerinde ne kadar etkili olduğunu görmelerini sağlamaktadır. Yönetmen şiddeti görkemli bir kötülük olarak bizlere sunmak yerine barış için duyulan isteği ve şiddetin yol açtığı ızdırabın sona ermesi olarak kabul edilebilecek tavırları göstermeyi tercih etmiştir. İçimdeki Yangın bireylerin hem failler hem de şiddet mağdurları olarak tasvir edilmesi, saldırgan ve mağdur arasında net bir sınır çizmek yerine duruma göre tüm tarafların nasıl istismar edilebileceğini de gözler önüne sermektedir. Bununla birlikte şiddete karışan bireylerin hatalarını anlamasına izin vermesi filmi çok daha güçlü kılmaktadır. Toplumsal cinsiyete dayalı şiddet, soykırım ve savaşın diğer biçimlerini temsil açısından İçimdeki Yangın filmi oldukça başarılı bir filmdir.
Eğer incelemenin tamamını okumak istiyorsanız w w w nokta yazı tire yorum nokta net adresini ziyaret edebilirsiniz. Bizlere de abone olmayı unutmayın.